Bu sene bizim senemiz olacak. Dağıtacağız ortalığı şeyde, büyük yarışma şeyinde.
Büyük yarışma şeyi mi? Sanırım demek istediğin yok böyle aplikasyon yarışması olmalı.
Evet, aynen o.
Evet, bu yarışmayı kazanan kişi ünlü Silikon Kampüsü'nün anahtarını alacak ve dünyanın en iyi bilgisayarını kullanabilecek ve kocaman bir çek. Bu kesinlikle kariyerimizin en önemli etkinliği olacak. Ve birkaç saat kaldı. O yüzden Tom biraz hazırlanmalı galiba.
Tamam, peki. Planımız şu. Beni sundukları zaman önce patilerimi kulaklarıma koyarak diyeceğim ki sizi duyamıyorum. Sizi duyamıyorum. Sonra sahnenin kenarına doğru tavuk yürüyüşü yapacağım ama içeri fazla gireceğim. Gördün mü? Sonra seyirciler konuşan Tom nereye gitti dedikleri zaman bir anda döneceğim ve sahnenin tam ortasına yürüyeceğim.
<laughs> Ortalığı dağıtabilmemizin tek yolu ki ben yarışmayı kazanmaktan bahsediyorum. Yarışmaya girdiğin aplikasyonun tüm özelliklerinden bahsediyor olman olacak.
Evet, her neyse.
Tom, onu bana ver.
Kullanım özelliklerini kimsenin okumadığı kılavuza sakla, tamam mı? Bir telefon hırsızının bütün şahsi bilgilerinizi çalmasından korkuyor musunuz? Artık korkmayın çünkü şok edici etkili hırsız aplikasyonumuz var.
Bekle Tom, sakın onu açma.
Bakalım nasıl çalışıyormuş.
Tom, iyi misin?
Vay canına.
Sesine ne oldu senin?
Bu aplikasyon...
Şok edici etkili. Da.
Uh-oh.
Konuşan Tom ve arkadaşları.
Doktor İnternet'e hoş geldiniz. Burası internet. Her yerde olabiliriz. Bizi bulmaya çalışmayın. Lütfen isminizi ve sorununuzu söyleyin.
Benim adım Konuşan Tom ve ben bana şok uyguladı.
Ne? Bu senin suçun Tom, benim değil.
Hı? Ben sakin ol. Bırak internet doktoru halletsin.
Tamam, o halde ağzını aç ve bir bakalım. Piu piu piu. Piu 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 piu. Ha, lütfen ben sorunu bulana kadar bekleyin. 10 yıllık internet doktorluğuma ve 4 yıllık internet tıp dereceme dayanarak hayatımda hiç böyle şiş ses telleri görmediğimi söylemeliyim.
Tamam, onun iyileşmesi için ne yapmalıyız?
Korkarım ki bir şey yapamazsınız. Bir hafta boyunca hiç konuşmaması lazım ve belki böylece ses telleri dinlenebilir.
Konuşmamalı mıyım?
Yapamaz. Bugün onun yok böyle aplikasyon yarışması var.
Bu çok önemli bir yarışma. Duyduğuma göre kazanana çok büyük bir çek veriyorlarmış.
Ve Silikon Kampüsü'nün bir anahtarını.
Sadece bugünlük konuşsam yarın sussam olmaz mı acaba?
Aa!
Yapabilirsin ama eğer yaparsan sesini çok yormuş olursun ve bir daha asla konuşamayabilirsin. Bip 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 bip. Ha, ne dedi hemşire? Acil durumumuz var doktor. Aa, acil ameliyat şeyi durumum var benim. Ha, gitmem gerekiyor. Ameliyat asansörü ameliyat katına iniyor.
Vay canına. Onun kendi özel ameliyat asansörü var.
Bu bizim yılımızdı.
Aa, sakın konuşma.
Doktor konuşma yoksa sesini kaybedersin dedi. Sonsuza kadar.
Ama ben konuşan Tom'um. Konuşmazsam nasıl olacak ki bu?
Sen hiç denemedin mi? Sadece bir hafta konuşmayacaksın. Bunu yapabilirsin. İstersen yarışmadan çekil. Seneye de kazanırsın.
Seneye mi? Sence ben yok böyle bir aplikasyon yarışmasından çekilip seneyi bekler miyim? Kariyerimizin en büyük aplikasyon yarışmasından.
Evet, yapmak zorundasın bence. Yani arkadaşına şok verdin sonuçta.
Ya o kendine şok verdi. Bir kere olsun beni dinle konuşan Tom. Bugün bana bir şey dedin ve kelime kullanmadın. Ne dedin biliyor musun? Dedin ki bana güvenemezsin çünkü ben seni dinlemiyorum. Ben daha bitirmedim. Peki başka ne dedim biliyor musun? Yine kelime kullanmadan dedin ki ben işimizi ciddiye almıyorum. O yüzden bu işi tek başına yapmayı öğren. Ne var? Şunu mu mırıldandın? Ben bu yarışmaya bensiz girersen her şeyi mahvedersin çünkü sen iyi bir konuşmacı değilsin mi? Evet, sen konuşamadığına ve ben konuşabildiğime göre diyorum ki ben şu anda senden iyi bir konuşmacıyım. Şimdi bana izin verirseniz hazırlamam gereken bir sunumum var. Tek başıma. Sadece kendimle. Bak, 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 bak.
Sakın endişelenme Tom. Angela sesini düzeltebilecek bir şeyler hazırlıyor sana, tamam mı? Sana söylediğimi anlayabiliyor musun şu anda?
O sesini kaybetti Hank, duyumunu değil.
Oh. Madem beni duyabiliyorsun, o halde sana bağırmayı bırakacağım şimdi, tamam mı?
Büyük annem harika bir hemşireydi. Kendi ilaçları her hastalığı iyileştirirdi. Bunu denesene. Biliyor musun? Aslında ilaçları teyzem yapardı. Büyük annemin biber fabrikası vardı ve şey yapan restoranı vardı. Genelde acı biber.
Merhaba komşu. Senden birkaç şey ödünç alsam kızmazsın değil mi? Almamı istemiyorsan hayır diyebilirsin. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Üçüncü geleneksel yok böyle aplikasyon yarışmasına hoş geldiniz. Verilerimize göre genç beyinlerin yaratıcıları geliştirmek için yarışmaktan ve utanmaktan daha etkili bir yol yoktur. Biz de bu yüzden buradayız. Yarışmak için ve utanmak için. Ve yarışmacıların içinden bir tanesi benim çok özel silikon kampüsüme özel anahtar kazanacak. Ve de bu devasa çeki tabii.
Vay canına.
Şunun miktarına bir bakın. Neyse artık başlayalım ve ilk yarışmacımızı çağıralım.
Yarışmaya gidip Ben'e destek olmamız gerekmiyor mu?
Bence de. Sen ne diyorsun Tom?
Sanırım Tom'un bir yarısı gidip destek olmak istiyor, diğer yarısı da inatçılık ediyor. Konuşacak birine ihtiyacımız var gerçekten.
İnternet terapistine hoş geldiniz. <laughs> O benim. Bugün günlerden neydi? Çarşamba mıydı acaba?
Hey, sen internet doktoru değil misin?
İlginç bir yaklaşım ama şimdilik Tom'un yaşadığı sıkıntıya odaklanalım, tamam mı?
Tamam, odaklandım bile.
Tom, bana kızgın mısın sen? Beni hala iş ortağın olarak düşünüyor musun? Ve eğer yarışmayı kazanırsa o yüklü çeki seninle paylaşmasını istiyor musun? O halde gayet mantıklı görünüyorsun. Doktor internet terapisti bir sonraki hastanız geldi. Görünüşe göre zamanımız doldu. Şimdi izin verirseniz klinikle ilgilenmem gereken kişiler var.
Böyle bir aplikasyon yazabileceğini nasıl düşündü bilmiyorum. Bir aplikasyon için korkunç bir fikirdi değil mi? Siz de benim kadar eğleniyor musunuz? Muhtemelen hayır. Çünkü ben hayat boyu kazandığınız parayı bir dakikada kazanıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum sanırım. Bir dakikada ne kazandığımı bulsun. Bu arada sahneye diğer yarışmacımızı çağıralım. Konuşan Tom ve ben.
Bir bakalım. Ne? Ne? Bak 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 bak. Sizi duyamıyorum. Kartların sırası karışmış. İyi akşamlar herkese. Bekle, cep telefonu hırsızlığı ile ilgili günümüzdeki güncel oranları duyurmak ister misiniz acaba?
Beni bu şekilde davranmalarına izin veremem.
Tom bekle.
Ne? Tom, ne yapıyorsun sen?
Bir şeyin elinden alınabileceğini anlamadan ona ne kadar değer verdiğini anlayamazsın dostum.
O halde neden konuşuyorsun?
Çünkü kaybetmekten korktuğum şey sesim değil. Sensin.
Bu hayatıma duyduğum en saçma şey.
Biz ortağız.
Ve ne olursa olsun senin için burada olacağımı bilmelisin. Şimdi kazanalım şu işi.
Buna değmez Tom. Konuşmana izin vermeyeceğim. Hey, dur.
Ver onu bana.
Ver onu bana. Tom, ver dedim.
Vermeyeceğim.
Hayır.
Pekala, bu kadar yeter. İkiniz de sahnemden inin.
Ama peki.
Bu ikili de asla aplikasyon yazmamalı. Baksanıza ne büyük felaket değil mi? Artık bu benim oldu değil mi? Ve bulanındır derler. <laughs>
Bugün öğrendiğim bir şey varsa o da Tom'un kötü bir dinleyici olduğu ama...
Dünden kalan çorba. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Söylediğim gibi Tom çok kötü bir dinleyici ama aynı zamanda güvenilir bir iş ortağı. Tamam, yapma şunu. Beni rahatsız etmeye çalıştığını biliyorum.
Aa, çocuklar çorba. Ha, içmemi istemiyorsanız hayır deyin bana.
Hayır.
Ha, tamam sağ olun, görüşürüz.
Tom o çorbanı aldı ama.
Aa, ağzım yanıyor.
<laughs> Çok iyi olmadı mı? <laughs>